Berkay Öğretiyor YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere GTA 5'te hilecilerden uzak, sizi rahatsız eden insanlardan uzak ve diğer oyunculardan uzak sadece siz ve arkadaşlarınızın girebileceği public sunucular nasıl oluşturabilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle bu işlem için aslında bugün bizim hayatımızı kurtaran dosya bu dosya olacak. Peki bu dosyayı sizler nereden bulabileceksiniz? Hemen onu da söyleyeyim. Bu dosyayı açıklama kısmındaki linkten sizler de bulabileceksiniz. Açıklama kısmındaki linkten sizler de bu dosyayı indirebileceksiniz. Bu dosyayı ilk etapta sizin indirmeniz yeterli arkadaşlar. Çünkü sonraki etapta sizin indirmiş olduğunuz bu dosyayı ilgili düzenlemeleri yaptıktan sonrasında arkadaşlarınıza göndermeniz yeterli olacak. Birazdan zaten o kısımları da detaylı şekilde anlatacağım. Şimdi bunun için ilk olarak şunu yapıyorsunuz. İndirmiş olduğunuz Startup Beta dosyasını çift tıklayarak açıyorsunuz. Eğer ki bu şekilde açılmazsa yapmanız gereken şey Startup Beta dosyasına sağ tıklayıp birlikte aç deyip daha sonrasında yukarıki kısımdan not defterini seçerek tamam demeniz yeterli olacaktır. Böylelikle sizler de Startup Meta dosyasına erişebileceksiniz. Startup Meta dosyasını açtıktan sonrasında ne yapmanız gerekiyor? Hemen buna da değinelim. Şimdi görüyorsunuz ki bu dosyada bayağı kod dizeleri var ve burayı değiştir 1, burayı değiştir 2 diye de iki farklı kısım bulunuyor. Burada yazdığı gibi de bizim burayı hakikaten değiştirmemiz gerekiyor. Peki neye göre nasıl değiştirmemiz gerekiyor? Aynen şöyle arkadaşlar. İlk olarak burayı değiştir 1 kısmını seçerek komple siliyorum. Sildikten sonrasında buraya kafama göre numerik rakamlar yazıyorum. Mesela şu şekilde bir kısım oluşturuyorum. Bu arada bunu tamamen kafama göre yapıyorum. Sallamasyon rakamlardan oluşan böyle bir dize oluşturuyorum. Bunu oluştururken mutlaka sayılar kullanıyorum arkadaşlar. Bunların arasına eğer ki harf koyarsanız kesinlikle hata alırsınız. Bunu da bir kez daha buradan söylemiş olayım. O yüzden kesinlikle burada numara kullanmak zorundasınız. Sayı kullanmak zorundasınız. Bilginiz olsun. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonrasında yukarıda oluşturmuş olduğunuz bu numerik kısmı baştan sona kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonrasında da burayı değiştir 2 kısmını seçip kopyalamış olduğunuz bu kısmı buraya yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonrasında ilgili belgeyi yine CTRL-S kısa yoluyla kaydediyorsunuz ve kaydettiğiniz bu belgeden çıkış yapıyorsunuz. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi elimizde artık böyle bir dosyamız var ve bunun içerisindeki rakamlar tamamen bizim kendimize özgün, kendi kendimize oluşturduğumuz bir dosya. İşte oluşturmuş olduğunuz bu startup beta dosyasını oyuna beraber girmek istediğiniz arkadaşlarınıza tek tek gönderiyorsunuz. Mesela benim 3 arkadaşım var diyelim. Bu oyuna ben bu 3 arkadaşımla beraber girmek istiyorum. Bu 3 arkadaşımla beraber public sunucularda sadece beraber takılmamızı istiyorum. Bizi hilecilerin veya farklı oyuncuların rahatsız etmesini istemiyorum. İşte bunun için de az önce değiştirmiş olduğum bu startup meta dosyasını arkadaşlarıma gönderiyorum. Arkadaşlarım benim üzerinde düzenleme yapmış olduğum bu startup meta dosyasını bilgisayarlarına indiriyorlar. İndirdikten sonrasında da her birinizin yapması gereken şöyle bir işlem oluyor. Bunun için ilk olarak dosyalarınıza giriyorsunuz. Dosyalarınıza girdikten sonrasında da bu bilgisayar kısmını açıyorsunuz. Ve sonrasında ilgili oyun hangi diskte kuruluysa o diski açıyorsunuz. Ben de C'de kurulu, bu yüzden C'yi açıyorum. C'yi açtıktan sonrasında program dosyaları x86'ya giriyorsunuz. Program dosyaları x86 üzerinden oyununuz Steam'de kuruluysa Steam'e, Epic Games'te kuruluysa Epic Games'e giriyorsunuz.
Ben de Steam'de kurulu olduğu için Steam'e giriyorum. Ardından da Steam Maps'i açıyorum. Steam Maps'i açtıktan sonrasında Common kısmını açıyorum. Common kısmını açtıktan sonrasında da Grand Theft Auto 5 kısmı beni karşılıyor. Bu klasörü yine çift tıklayarak açıyorum. Çift tıklayarak açtıktan sonrasında x64 klasörüne giriyorum. X64 klasörüne girdikten sonrasında da son olarak data klasörüne giriyorum ve karşıma böyle bir ekran geliyor. İşte buraya az önce üzerinde düzenlemeler yapmış olduğum startup meta dosyasını sürükleyip bırakıyorum. Arkadaşlarınız da aynı işlemi yapıyorlar. Fakat arkadaşlarınız sizin düzenleme yapmış olduğunuz bu dosyayı sizlerden alarak bu işlemi yapıyor. Yani sen üzerinde numerik rakamları yazıp kendine göre bu dosyayı düzenledikten sonrasında bunu arkadaşına gönderiyorsun. Arkadaşın dosyayı indiriyor ve indirdikten sonrasında buraya bırakıyor. Aynı işlemi sen de yapıyorsun. Bunu unutma. İşte bu işlemi gerçekleştirdikten sonrasında artık beraberce public sunucularda oynamak çok kolay arkadaşlar. Bunun için de aslında herhangi bir işlem yapmıyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey GTA 5'i açıp sanki diğer oyuncularla oyunu oynamak istiyormuş gibi public sunucular kısmından istediğiniz gibi sunuculara bağlanıyorsunuz. Arkadaşınız da aynı işlemi gerçekleştiriyor ve böylelikle sen ve arkadaşın veya arkadaşların diyeyim, senin az önce oluşturmuş olduğun bu startup meta dosyasında yer alan numerik rakamlara göre aynı sunuculara aktarılıyor. Böylelikle sizler aynı sunucularda, başka herhangi bir kişinin giremeyeceği sunucularda hilesiz, hurdasız rahatlıkla güzelce oyun oynuyorsunuz. Playlist için de bunlar geçerli. Heist oynarken de bunlar geçerli. Public rahat rahat takılabileceğiniz şekilde de bunlar geçerli. Dilediğiniz gibi bu dosyanın sadece yer aldığı kişilerle oyunu beraberce oynuyorsunuz. Bu arada bu dosyaların sadece sahip olduğu kişiler derken yanlış anlaşılma olmasın. Bu dosyayı indiren herkesle aynı sunucularda tabii ki de oynamıyorsunuz. Biz az önce kafamıza göre gördüğünüz gibi bir numerik değişiklik yaptık. Sizler de kafanıza göre bir numerik değişiklik yaptınız. Bunu arkadaşlarınıza gönderdiniz ve şu anda o dosya size ait oldu. Bu yüzden o dosya şu anda kimdeyse o dosyaya sahip olan bütün arkadaşların ve sen aynı sunuculara bağlanabiliyorsunuz. Bunu bir kez daha buradan açık ve net şekilde belirteyim. Bir diğer konuya da değinmek gerekirse o da şu olacak. Yerel disk C'ye yine bir kez daha giriş yapıyorum. Steam, Steam Maps, Common, Grand Theft Auto 5, x64 data klasörüne giriyorum. Şimdi bazen mesela sadece arkadaşlarınla değil diğer oyuncularla da oynamak isteyebilirsin. Artık onlardan sıkılmışsındır ve farklı oyunculara, farklı ortamlara açılmak istiyorsundur. Bunun için de yapman gereken şey startup meta dosyasını buradan alıp masa üstünde sürüklemek olacak. Dilediğin zaman yine arkadaşlarına gireceğin zaman startup meta dosyasını buraya yapıştırabilirsin. Arkadaşlarına gireceğin zaman bu böyle olmalı. Eğer ki kendi başına diğer insanlarla beraber gireceksen de bunu masa üstüne aktarmalısın. Böylelikle iki farklı şekilde de oyuna girebilirsin. Bizler bu yöntemi uzun sürelerdir kullanıyoruz. Hatta sırf bu yüzden bir aralar hilelerden soğuyup oyunu bırakmıştık. Daha sonrasında bu yöntemi öğrendikten sonrasında da arkadaşlarımla beraber oyuna tekrardan geri dönüş yapmıştık. Bu aralar yine pek fazla oynamıyoruz fakat oynayacağımız zaman yine bu sistemi kullanıyoruz. Bu yöntemi kullanan yayıncılar da oluyor bazen. Hatta eğer ki onları izleyenleri, daha doğrusu chat'i vesaire davet etmek istedikleri zaman da açıklama kısmında veya işte verdiğimiz linkten şu şu dosyayı indirerek bunu işte şuraya yapıştırarak sizler de bizim sunucumuza bağlanabilirsiniz diyorlar. İşte bu tamamen bu sistemle gerçekleşiyor.
Böylelikle sizler de kendi çevrenizde, kendi arkadaşlarınızla rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Ha diyelim ki dosyanız keşfedildi ve bu dosyaya artık farklı kişiler girmeye başladı. Sunucunuzda artık farklı insanları da görebiliyorsunuz diyelim. Bu işlem için yine yapacağınız şey çok basit. Startup Meta'yı açacaksınız ve bu numerik rakamları yine kafanıza göre yeni bir şekilde belirleyeceksiniz. Belirlemiş olduğunuz bu numerik rakamları aşağıya da aynı şekilde geçireceksiniz. Bu dosyayı kaydettikten sonra arkadaşlarınıza yine bu dosyayı göndereceksiniz. Arkadaşlarınız yine aynı şekilde kurulum yapacaklar. Böylelikle sizler yine her türlü kendi arkadaşlarınızla oyunu oynuyor olacaksınız. Bu yöntem gerçekten çok can kurtarıcı bir yöntem. En azından uzun süreler sizi bu oyunda tutacak bir yöntem. Ya biliyorsunuz ki artık GTA'da solo sunucular açmak istediğiniz zaman bile oyununuza herhangi biri bağlanabiliyor. Zaten public sunuculardan bahsetmiyorum bile. Gerçekten inanılmaz şekilde hilecilerle dolmuş durumda. Bu yüzden de böyle yöntemler gerçekten bizi oyuna tekrardan bağlayan yöntemler oluyor. Bu sistemi sizler de kullanabilirsiniz tabi dilerseniz. Bu sebeple yorumlar kısmında soracağınız her türlü soruya elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Açıklama kısmında Startup Meta'yı yine dediğim gibi bulabileceksiniz. Düzenlemiş olduğunuz dosyalarınızı arkadaşlarınıza gönderip güzel şekilde GTA'yı artık sizler de oynayabileceksiniz diyelim. Bunun gibi daha fazla video için lütfen like ve yorum atmayı da kesinlikle unutmayın. Açıklama kısmında Discord sunucumda mevcut. Discord sunucuma da hepinizi beklerim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoda like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.